İnsanlar gerçeğe karşı kördür. Sadece istediklerini görürler. Zihninin hapishanesinde tutsaklar. Halbuki tek yapacakları bakış açılarını değiştirmek. O zaman her şeyi kavrayabilirler.
İstediğin iyilik olsun Malvagitam, boyum on kapital bro değilim dostum değilim. Düşlerinizdeki yolcu viran habitat haritamdaki dağları aştı bile birisi kalbimi çalıp da kaçtı bile ki yine yoklarım ölümünü Malvagitam acılı olmalı yaşamalı benle bir daha. Malvagitam benim her kapıdan biri çaldı bir tanesi yok yarına. Zor günlerimize dost tanımam ölümüne parfümü kokladım artık. Ey çekil erimesin kalbim ise bataklık nefesleri soğuk beni kömür gibi yarattığından tanrı neden bilmiyorum anlaşamıyor çocuk. Kırdıysam affolsun Malvagitam, kırdıysam da ön soru sorma bir daha. Yıldırdım elleri yoktur atam ondan isterdim gökyüzüne tonla beni. Müziğime göm baritonla beni. Söyle biraderim yormasın artık hepsi füzul bro senle bir dal yakarım ölümüze bakmaya çoktur bile. Ne de olsa dünyadan koptum bile. Depresif geceler pek rezil bir içki her sefil gezegene gidildi. Ben benim inadıma hayranım içesi yeminleri bozmaya bir kelime yeter mi yeter hırsları. Malvagitam eserdi beter ıslatır aynı yağmur aklım ester gözleri ızdıraptakini besler. Görüyorum Malvagitam ne kümeslere yığılmış üstelik hesap bu geçer çektiğimiz bize yeter mi yeter ha. Meslek sırrı bu kim Malvagitam ay gibi kırmızı giy intikamı almayı bilsene Guermo zevkle. Gerekse çıldırabil çünkü dünya tay gibi kırma kemik güvenini bile tut bileğin gibi Guermo gevşe. Ya ey, meslek sırrı bu kim Malvagitam ay gibi kırmızı giy intikamı almayı bilsene Guermo zevkle. Gerekse çıldırabil çünkü dünya tay gibi kırma kemik güvenini bile tut bileğin gibi Guermo gevşe.
Başıma gelenler.
Hep kötülük istemediğimden ya da istemsizce olan iyiliğimden, ederine göre hareket etmediğimden.
Sizi öldüm sanırken.
Bileklerimizi inadına çürütürken, lanet ağlarınız üstüme örülürken, dolduman kakuşu gibi küllerimden.
Kimine göre ben?
Boyun kaçar rapin ederinden, kendine ait olmayan eserinden. Biz ikimiz siz hepiniz eğer aksini düşünürsen ben hazırım dünden. Kimilerinin düştü maskesi yüzünden, dönen çok oldu çevremizde sözünden. Sorun yok Patrick Velo'yu tek bedenken, bundan sonra kurtuluş yok şerden. Kaçmaz bu ikili sonuna dek kalpten. Çıkacağız yükseklere biz en dipten. Gereksiz insanlara dinleyici taparken, dikkat et boyundan derin sularda yüzerken. 26-23 müzik kampanyası siz olacak. Hayalini kurarken görüyorum elbet bu ikiliyi parlarken. Burası Şampiyonlar Ligi ama haliniz beter itten. Minnettarım hepinize, takılamam ben dinlenmeye. Kirlenmeden devam edeceğim kültürünüzün canı cehenneme. Marka sayfak media bar. Merak edenlere minik bir özetle devam edeceğim.
Direnmeye niyetim yok benim tükenmeye.
Ey, meslek sırrı bu kim Malvagita may gibi kırmızı giy, intikamı almayı bilsene Guermo zevkle.
Male forte del male.
Gerekse çıldırabil çünkü dünya tay gibi kırma kemik, güvenini bile tut bileğin gibi Guermo gevşe.
Bak düştüğümüz şu hale.
Ya ey, meslek sırrı bu kim Malvagita may gibi kırmızı giy, intikamı almayı bilsene Guermo zevkle.
Male forte del male.
Gerekse çıldırabil çünkü dünya tay gibi kırma kemik, güvenini bile tut bileğin gibi Guermo gevşe.
Bak düştüğümüz şu hale.